Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Olivia Doll'un kol yapımını öğreneceğiz. Kolumuza ten rengi ile başlıyoruz arkadaşlar. 8 zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İkinci zincirden itibaren 6 sık iğne örüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son zincire, yani aynı yere 3 sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 1, son zincire 3 sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 2, 3. Zincirin karşı tarafından devam ediyoruz. Yanındaki zincire batıyoruz. 5 sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Son zincire bir arttırma yapıyoruz. 1, 2. İlk sıramızı tamamladık arkadaşlar. Sıra sonunda 16 adet sık iğnemiz oldu. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sıramıza arttırma ile başlıyoruz arkadaşlar. 1, 2. Aynı yere 2 adet sık iğne yaptık. Sonrasında 5 sık iğne örüyoruz. 2, 3, 4, 5. Daha sonra bir arttırma yapıyoruz.
Spiral şeklinde örüyoruz arkadaşlar. Bir arttırma yapıyoruz. Sonrasında bir sık iğne. Sonra tekrar bir arttırma. Yine zincirin karşı tarafına geçtik. 5 sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5. Bir arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde ikinci sıramızı tamamladık arkadaşlar. Sıra sonunda 20 adet sık iğnemiz oldu. Şimdi üçüncü sıradayız. Üçüncü sıradan 7. sıraya kadar, yani 7. sırada dahil olmak üzere arttırma ve eksiltme yapmadan 20 sık iğne örüyoruz arkadaşlar. Şimdi yer belirleyici ipimi ben takıyorum. Spiral şeklinde ördüğüm için yerimi kaybetmek istemiyorum. 3. sıradan 7. sıraya kadar arttırma ve eksiltme yapmadan 20 sık iğne örüyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 3. sıradan 7. sıraya kadar, 7. sırada dahil olmak üzere arttırma ve eksiltme yapmadan her sırada 20 adet sık iğne örüyoruz arkadaşlar. 3. sıradan 7. sıraya kadar, 7. sırada dahil olmak üzere arttırma ve eksiltme yapmadan 20 sık iğne ördük arkadaşlar. Şimdi 8. sıradayız. 8. sıramızda eksiltme ile başlıyoruz. Bir eksiltme, 8 sık iğne örüyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tekrar bir eksiltme yapıyoruz. Tekrar 8 sık iğne örüyoruz arkadaşlar. Eksiltmelerimiz elin yanlarında kalıyor.
Evet, 8. sık iğnemizi ördük. Yer belirleyici ipimizi yukarıya taşıyoruz. 8. sıramızı bir eksiltme, 8 sık iğne ve bir eksiltme, 8 sık iğne yaparak tamamladık arkadaşlar. 9. sıradayız. 9. sırada arttırma ve eksiltme yapmadan bir sıra 18 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. 9. sıradayız. Bu sırada arttırma ve eksiltme yapmadan bir sıra 18 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. 9. sıramızı arttırma ve eksiltme yapmadan bir sıra 18 sık iğne olarak ördük ve tamamladık arkadaşlar. Şimdi 10. sıradayız. 10. sıraya tekrar eksiltme ile başlıyoruz. Bir eksiltme yapıyoruz. 7 sık iğne örüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar bir eksiltme yapıyoruz ve 7 sık iğne örüyoruz arkadaşlar. Yine eksiltmelerimiz elimizin yanlarına denk geliyor. 7. 10. sıramızı bir eksiltme 7 sık iğne, bir eksiltme 7 sık iğne olarak tamamladık. 11. sıradayız arkadaşlar. 11. sırada tekrar eksiltme ile başlıyoruz. Bir eksiltme, 6 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine bir eksiltme yapıyoruz ve 6 sık iğne örerek sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu aşamadan sonra yavaş yavaş elimizi doldurmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, 6. sık iğnemizde ördük. 11. sıramızı tamamladık. Bir eksiltme 6 sık iğne, bir eksiltme 6 sık iğne yaparak 11. sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi 12 ve 13. sıraları arttırma ve eksiltme yapmadan 14 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 12, 13 ve 14. sıraları arttırma ve eksiltme yapmadan toplam 3 sıra 14 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 12, 13 ve 14. sıraları toplam 3 sıra arttırma ve eksiltme yapmadan örüyoruz arkadaşlar. 12, 13 ve 14. sıraları arttırma ve eksiltme yapmadan 14 sık iğne olarak ördük arkadaşlar. 14. sıramızın son sık iğnesinde renk değiştireceğiz. Onun için şöyle ten rengiyle batıyoruz. Krem renkli ipimizi alıyoruz. Bu şekilde krem rengiyle çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi 15. sıradayız. 15. sıramızı renk değiştirdik. Krem rengi ipimizle örüyoruz arkadaşlar. Yine arttırma ve eksiltme yapmadan 14 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. 15. sıradayız. 15. sırada krem rengi ipimize geçtik. Arttırma ve eksiltme yapmadan bir sıra 14 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. Bu aşamada ten rengi ipimizi artık kesebiliriz. Şöyle keselim. Hatta ben yer belirleyici ipimi de çıkarmak istiyorum. Renk değiştirdiğim için sıramın başı belli. Artık oradan takip edebilirim. Şu şekilde düğüm atıyorum ki ipim çıkmasın ve bu aşamadan doldurmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, bir miktar doldurduk. Şöyle bakın, elimiz oluştu. Şimdi kola devam ediyoruz. 16. sıradayız arkadaşlar. 16. sıradan 41. sıraya kadar arttırma ve eksiltme yapmadan örüyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 16. sıradayız. 16. sıradan 41. sıraya kadar arttırma ve eksiltme yapmadan örüyoruz arkadaşlar. Doldurarak gitmeyi unutmayın. Sonrasında doldurması zor oluyor ve orantısız dolduruluyor. Bu da istemediğimiz bir görüntü oluşmasına sebep oluyor arkadaşlar. 16. sıradan 41. sıraya kadar arttırma ve eksiltme yapmadan 14 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. 16. sıradan 41. sıraya kadar arttırma ve eksiltme yapmadan ördük arkadaşlar. Şimdi kolu bu şekilde tutuyoruz. Bu şekilde karşılıklı gelecek şekilde kolumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle ilmekleri karşılıklı alarak kapatıyoruz. Kolu çok fazla doldurmayın. Şöyle bir parmak boşluk kalacak şekilde doldurun arkadaşlar. Çok gergin durmasın diktiğinizde. Evet, karşılıklı kapattık. Dikmek için uzunca bir ip bırakıp kesiyoruz arkadaşlar. Olivia Doll'un kolunu tamamladık bu şekilde. Diğer kolu da aynı bu şekilde örüyorsunuz ve tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videomda Olivia Doll'un vücudunu öreceğiz. Kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.